Evet, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Oturuşumu düzelttim ve karşınızdayım. Ben Kardelen. Neden bu kanalı açıyorum? Çünkü neden açmayayım? <laughs> Böyle bir şey söyleyebilirim. Ama genel amaç olarak da birazcık hayatta yaşadıklarımızı, deneyimlerimizi paylaşmak gerekiyor bence. Ya da benim amacım bu olabilir. Ben kendimi böyle rahat hissediyor olabilirim. Çok sorgulamamak lazım. Genel anlamda konuşmayı, araştırmayı, öğrenmeyi ve öğretmeyi çok fazla seviyorum. O yüzden bu kanalda bolca <laughs> sorgulama, hayata dair ve anlam arayışına dair belki. Felsefe okumaları, kitaplar, şarkılar, her şey hayata dair olan. Bloglar, belki dersler. Yani Kardelence bir sürü şey göreceksiniz. Böyle. Hmm. Konuşmayı çok severim. <laughs> Ama şu an karşınızda böyle bir nutkum tutuldu. Şuradan gireyim. Aslında YouTube'a daha önce video atmak için bir sürü video kaydı aldım. Hatta şu an en kötü konuştuğum ve kekelediğim video bu olabilir. Ama yine de bunu yükleyeceğim. Çünkü neden olmasın? Bir şey istiyoruz yapmayı ama en mükemmel haliyle olsun istiyorum. Ben kendi adıma böyle konuşayım. Ben çok güzel görünmeliyim. Arka plan çok güzel görünmeli. Kameram çok güzel olmalı. Sesim çok net iletilmeli. Ee, ama bunları sağlayamıyoruz. O zaman benim bir isteğim var ve bu isteğim olmuyor. Bir hayal hatta. Ben insanlarla bir şey paylaşmaktan hoşlanıyorum. Bir bilgi üretmek ve topluluğa hitap etmek benim belki de hayat ve yaşayış amacımı oluşturan şey. Ee, ama buna hitap edebilmek için benim bu kafamda toplum tarafından bana entegre edilmiş her şeyin dört dörtlük olması ki güya dört dörtlük kime göre, herkesin yaşam standardı farklı. Bana göre güzel olan bu arka plan belki size göre değil veya size göre güzelse bana göre güzel olmayabilir. Bunlar göreceli şeyler. Ee, güzellik ve etik değişebilir yani. Güzellik bakan gözle alak-, alakalıdır yani gördüğümüz şeyle alakalı değil sonuçta. Yani burada süje obje kısmına girmeyelim. Hani ben niçin ertele, erteleme ihtiyacı hissediyorum? Neden? YouTube gibi sadece kendimi kayda aldım ki bunu her zaman yapıyorum. Çoğu zaman görüşümün, düşüncelerimin nasıl geliştiğini izleyebilmek için genelde negatif hissettiğim zamanlarda özellikle kendime olan bakış açım nasıl değişiyor diye. Böyle bir huyum var. Tavsiye ederim bu arada, işe yarıyor. Olumlu bir şekilde bakabiliyorsunuz hayata. Çünkü içinden geçtiğim süreç e, bunu yapmamı gerektiriyordu. İyi hissetmiyordum. Her neyse böyle işte. Neden, neden, neden? Mükemmeliyetçiye bağlı neden ben hayatımı kendime erteliyorum? Yani yaşantımı niçin erteliyorum? En basit örneği YouTube. Daha başka örnekler de verebilirim. Mesela e, Eğitim alıyorum şu an. Yüksek lisans yapıyorum. Dilimi geliştiriyorum. E, neden ben şu an buraya İngilizce video atmıyorum? Çünkü mükemmel olması gerek. Mükemmel konuşmalıyım. Her şeyi harika bir şekilde sanki ben Kraliçe Elizabeth'mişim gibi konuşmam gerekiyor. Sana bunu kim söyledi Kardelen? Kim, kim balım sana? Sana bunu kim ikna etti ya? Sil bunu kafandan. Böyle bir şey yok ya. Mükemmel olamazsın. Doğduğum günden <laughs> beri ailemi hayal kırıklığına uğrattığım olay sayısını düşünüyorum. Bir düşünüyorum şu an. Yok. Bir tane bile yok. Ama ben yine de eleştiri alıyorum. <laughs> Yani demek ki mükemmel olmak hiçbir şey yetmiyor. Kime göre mükemmel mesela? Notlar mükemmel. Okuma yarışması mı var? En mükemmeli. Yazı mı yazıyorsun? En mükemmelini yazarsın. Çünkü Kardelen yapar. Ya da birine randevu mu oluşturulacak? Kardelen yapar ya. Herkes vardır. Umarım sizin evin kardeleni siz değilsinizdir. Çünkü zor bir şey bu. Ya da mesela birim bir şey oluyor. Um, en en mükemmelini sen yapabilir misin gibi. What? Sakin ol dostum. Ya sen hiçbir şey mükemmel yapmayabilirsin. Sen sen olduğun için zaten çok kıymetlisin. Sen bir şeyleri en mükemmel haliyle yaptığında mükemmel olmuyorsun ya da sevgiye layık olmak için illa bir şey yapman gerekmiyor. Sen sen olduğun için zaten çok değerlisin. Şu an telefonun, televizyonun, bilgisayarın veya tabletin diğer ucundaki kişi, bu videoyu izleyen kişi. Sen sen olduğun için zaten çok değerlisin. Lütfen başkalarının görüşlerinin senin benlik algını zedelemesine müsaade etme. Bunu söylemek çok kolay ama yapmak çok zor. Mesela bununla ilgili nasıl bir çalışma yapabilirsin? Bir çalışma tavsiye edeceğim. Buradan aldım bir, elime ilk gelen kitabı aldım. Sayfayı ortadan aşağıya doğru bir çizgi çekin. Buraya yapmak istedikleriniz, yapmak istediklerinizi yazın bakalım. Burada gerçekten elinizi kalbinize koyup kendinize bir sorun. Ben ne olmak istiyorum ve benim yaşam amacım ne? Ne kadar tutarlı şeyler var? Eğer burada listelediğiniz onlarca madde buradaki şeyi desteklemiyorsa maalesef siz e, benlik çatışması içerisindesiniz. Yani var olmak istediğiniz kişiyle beklenilen kişi, sizden beklenilen kişi aynı kişi değil. Bu diğer insanlara bir zarar veriyor mu? Hayır. Kimseye bir zarar yok. Size zarar büyük ama. Çünkü siz başkalarının istediği kişi olmaya çabaladıkça, kendinizi başkalarının çerçevesinden güzel forma sokmaya çalıştıkça kendinizden kaybediyorsunuz. Erteliyorsunuz. Mutlu olamıyorsunuz. Tükeniyorsunuz.
Sürekli bir sorgulama içine giriyorsunuz. Ya da her şey güllük gülistanlık görünürken bir anda düşünmeye başlıyorsunuz. Ben neden mutsuzum? Neden tatmin olamıyorum? Her şey yolunda, ben mükemmel, herkes beni belki de özeniyor. İnsanların gıpta ettiği bir hayatım var belki. Ama ben mutlu hissedemiyorum. Niçin? Çünkü ben ya da sen olmak istediğin kişiye uzak bir noktaya çekiştiriliyorsun. Çekiştiriliyorsun diyorum bak. Lütfen kendine gel ve yürümek istediğin yoldan yürü. Elbette ki diğer insanların görüşleri olacak. Anne, baba, aile, kardeş, yakın arkadaş, sevgili belki. Onların görüşlerinin de önemi var. Ama insan kendi merkezinde olmalı. Hayatta kimi kendinizden daha önemli noktaya koyarsanız, insan olarak, yaradan olarak söylemiyorum, insani olarak, kimi kendinizden öne koyarsanız o konuda sınandığınızı görürsünüz. Ve bakarsınız, ben ne için yaşıyorum, kimin için yaşıyorum, kendim için yaşamalıyım değil mi? Bu soruyu bir sorun kendinize. Ben niçin yaşıyorum, neden varım? Niçin varım, neyle varım? Umarım kendiniz içindir. Her neyse, kıssadan hisse böyle bir girizgah yapmış olalım. Ee, kanalda bu tarz sohbet ettiğimiz, artık gerçekten bu benim ultra mükemmeliyetçiliğim beni mahvetmek üzere ve her şey dört dörtlük olsun istiyorum ama hiçbir şey dört dörtlük olmuyor. <laughs> Ve ben sürekli takıntılı ve obsesif bir şekilde her şeyi kontrol etme gereksinimi içerisine giriyorum. Bu çok hızlı konuşmam gibi. Benim de kırk tane tilki var ama hiçbirinin kuyruğu birbirine değmiyor. Öyle. Kanalımı beğendiyseniz bu videoya altına yorum yazarsanız abone olmaktan belki de beni daha çok mutlu eder. Çünkü iletişime geçtiğinizi hissedebileyim. Bu şekilde daha sonra görüşmek üzere. Yeni videolar için kanalı takipte kalın. Hoşça kalın.